Efendim önce bir toplu sonuçları verelim. Ee, Feyyaz Hocam burada, Reha Hocam burada, Levent Tüzemen geldi. Yüzünde böyle bir gülümsemeyle yerine oturdu. Erman Hocam'ı bekliyoruz. Ben pozisyona bir kez daha bakayım dedi. Çünkü ikinci golü e, biz tam inmek üzereydik. Daha doğrusu o ikinci pozisyonu az önce sözünü ettiğim. E, pek de detaylı veremedi e, yayıncı arkadaşlar. Bir sonraki pozisyondan bir kez daha izleme ihtiyacı hissetti. Bakacak, gelecek. Burada zaten eline boyuna izleyeceğiz. Haftanın bütün maçları tamamlandı efendim. Çaykur, e, Çaykur Rizespor haftayı bay geçti. Orada da Covid vakaları var bu arada. E, dün üç futbolcuda Covid on dokuz tespit edildiği testlerinin pozitif çıktığı bilgisi vardı. Şimdi Gaziantep Beşiktaş'ı üç bir yendi haftaya. Enteresan bir maçla başladık. Sonrasında Kasımpaşa iki, Antalya, Fraport Antalya Spor iki, iki sıfırdan iki iki bitti bu da. Ev sahibi öndeydi. Erzurum Göztepe bir bir, Alanya Trabzon bir bir bitti. Haftanın sürprizi Konya'dan geldi. Fenerbahçe İttifak Holding Konyaspor iki sıfır mağlup etti Kadıköy'de. Bugün Yeni Malatya Spor Yukatel Denizli Spor iki sıfır yendi. Ankara Gücü Karagümrük maçında iki ikilik beraberlik vardı. Hatay, Atakaş Hatay Spor. Çok önemli bir deplasman galibiyeti Reha Hocam. bir sıfırlık skor. Ve Medipol Başakşehir Gençler Birliği'ni iki bir yendi. Ee, Feyyaz Hocam bir sıfır gerideydi. Son on dakikaya iki evet. gol sığdırdı Medipol Başakşehir. Tabii orada Gençler Birliği'nin bir kişi eksik kalmasının da katkısı oldu. Demir Grup Sivasspor deplasmanında Galatasaray iki bir kazandı ama bir galibiyetten daha fazlası. Şöyle bir bakıyorum, Beşiktaş, Fenerbahçe, Aytemiz Alanyaspor puan kaybetmişken Galatasaray altın değerinde üç puanın sahibi oldu. Peki puan durumu nasıl oluştu? Hemen onu da görelim. Aytemiz Alanyaspor yedi maçta on yedi, Fenerbahçe sekiz maçta on yedi puanla birinci ve ikinci sıradalar. Galatasaray puanını on altı yaptı. sekiz maçta on altı puanla üçüncü sırada yer alıyor Sarı Kırmızılılar. Çok kritik bir galibiyet. Zirveyle arasındaki o puan farkını eritiverdi Galatasaray. iki üç haftalık böyle üç haftalık seri galibiyetle Başakşehir'de on üç puana geldi. Yukarıda öyle bir dörtlü oluştu. Karagümrük ve Kasımpaşa'nın on ikişer puanı var. Daha sonra on bir puanı takımlar sıralanıyor. Rize, Gaziantep, Malatya, Hatay. İkinci sayfaya bakalım, var mı orada on bir puanlı? on puanlı Beşiktaş on birinci sırada. yedi maçta. İttifak Holding Konyaspor dokuz puanda. Fraport Antalya Spor'da dokuz puanda. üç sekiz puanlı takım var. Göztepe on dört, Sivas on beş, Erzurum on altıncı. on yedinci sıradaki Trabzonspor'un altı puanı var. Tıpkı on sekizinci sıradaki Eskablo Kayserispor gibi. Gençler Birliği ve Denizli'nin beş, Ankaragücü'nün de iki puanı var diyerek bu uzun girizgahı tamamlayalım ve Levent Tüzemen'e dönelim.
Evet. Ben bir...
Saatler, saatler olsun bu ara Levent abi.
Ne? Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, Levent Tüzemen.
Kendim oluyorum da ondan yani.
Ne diyorsun Levent abi? Çok değerli bir galibiyet. Ee, onun da ötesinde biz Galatasaray'ın Erman abiyle de beraber seyrettik.
Değerlinin de çok üzerinde bir galibiyet. Evet.
İyi top oynadığını düşündük. Ee, yorumlarımız o yönde. Tabii belli bölümlerde iki birden sonra falan farklı şeyler söylenebilir de.
Şimdi ben bunun ben bunun e, normal bir yorumunu yapacağım ama çok iki değerli teknik adam da var. Onlar da yapacaklar. kırk beş dakika kadar Galatasaray iyi oynayan, akıllı oynayan, rakibine geniş alan vermeyen, oyunu yüksek tempoya çalışmayan, taşımayan, ayağa pas yapmaya çalışan, oyunu kontrolünü tutmaya çalışan ve rakip sahaya da pas yaparak yerleşen bir Galatasaray var. Akıllı oyun bu. Galatasaray'ın kendi adına söylüyorum. Burada çok güzel bir gol attılar. Ee, Emre Kılınç, Feghouli ve Belhanda'yla. kırk beş, kırk beş, hayır oraya birinci, birinci bölümde.
Diğer gol de güzel. Belhanda'nın o. Ha.
Ender'cim şu gerçek var. Futbolda en büyük handikap ne biliyor musun? Ben iki tane değerli hocam var burada. Onların futbolculuklarını da seyrettim keyifle. Bir gerçek var. Ben hayatta en çok şeye kızıyorum bakın. Bireysel disiplinsizlik. Bugün Johansson Gençler Birliği'nin üç puanını öldürdü.
Ya Johansson değil mi?
Ben olsam başkanın yerine onu yürü, ya, şey, ara uçağa da almam, yürüsün Ankara'ya kadar. Bunu Ali Koç yaptı biliyorsun, takımla gönderdi Aksar'da.
Yaptı yaptı.
Doğrusu bu. Oynayan oyuncu o faulü yapma, çelme taksan sarı kart göreceksin. Adama kırmızı kart görecek, hareket yapılır. Şimdi kırk beş artı dörtte iki tane laubali hareket var. Bir tanesi şeyin, Marcao'nun penaltı yaptı. Atamadı Sivas. Bir tanesinde de Belhanda. Ya iyi oynarken o laubali pas verilir mi? İkinci pozisyon tartışılan bir pozisyon orada. Gerçi Kayode'yi tanıyoruz biz Gençler Birliği'nden de. Kendisini çabuk yere bırakan bir oyuncu. Benim görüşüm öyle. Erman Hoca ne diyecek bilmiyorum. Yani Antep'teydi.
Antep'te değil miydi o ya? Antep, Antep.
Antep'te onu dedim. Antep'te oynarken işte bir takım Beşiktaş başı olaylar oldu.
Kiralıktı geçen sene.
Hatta üç dört maç ceza aldı. Bir takım maçta ceza aldı. Sonra federasyon cezasını kaldırdı. Neyse. Galatasaray'ın tabii akıllı oynadı Galatasaray.
Etkili oyuncu ama.
İkinci yarıda aynı aklı devam etti. Ta ki yetmişinci dakika, yetmiş beşinci dakikaya kadar. yetmiş beşten sonra kendi normal e, ayarlarından çıkıp <coughs> geniş alanda oynamaya çalışırken Sivas senin üzerine geldi.
Tabii.
Pozisyonlar üretmeye çalıştı. Şimdi kaleci güzel kurtarışlar yaptı ama kaleci o golü yemez.
Yediği gol.
Bacak arasından gol yiyorsun. Allah'ını seversen kapattığın bir alan değil. Bazen çok karşı karşıya kalırsın da kurtarabileceğin bir top bu. İyi e, pozisyonlarda kurtardı. Boşa çıktığı birkaç tane pozisyon vardı.
O e, doksana giden bir top var. Onu müthiş çıkarttı.
Yasin'in, Yasin'in
<clears throat>
Bir de
değil mi?
Sonrasında Kone'nin pozisyonu
Kone'nin karşı karşıya var. Yediği golü affettirdi biraz.
Tamam hocam katılıyorum ama bir gerçek var ki o Sivas'ın kaçırdığı golde kucağına geldi top.
Levent abi. Gol de yenmez diyorsun.
Vuramadı oyuncu. Bacakların arasında kaldı ya.
kaleye iki metre ya.
Yasin'in ortaladığında o şansıydı kalecinin ama iyi niyetliydi, iyi e, maç çıkardı.
iki metre.
Kabul edelim.
Abdurrahim Albayrak konuşuyormuş. Hemen gidelim Sivas'a.
Lig
Erzurum'da başlıyor. Sezonu biz Erzurum'da açıyoruz. Aynı konuşmayı da yönetim kurulunda yaptığım zaman arkadaşların hepsi çok memnun oldu. Yönetim kurulundaki bütün arkadaşlar. Başta başkanım olmak üzere bütün arkadaşlar. Hepsi söylediklerime inandılar. Sevgili hocama ve hepimize güvendiler. Ve biz sezonu Erzurum'da açtık. Erzurum'dan sonra üçte üç yaptık. Allah'ıma şükür olsun. Çok daha zor günler yakında gelecek. Emin adımlarla ilerliyoruz. Puanımızı on altıya çıkardık. Liderler aramızda bir puan fark var. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Başkanım, Arda'mla ilgili soru.
Başkanım, birkaç sorumuz olsun.
Arda dokuz yıl sonra golle döndü yeniden. Neler söylersiniz?
Arda'ya güvenimiz, inancımız sonsuz. Başta sevgili hocam Arda ile ilgili ve son cuma gününkü Florya'daki idmanda da yine beraberdik. Pardon, cumartesi günkü, cuma günkü idmanda da beraberdik. Hocam da idmanda bana gösterdi. Çok azimli, çok hırslı, çok arzuluydu Arda. Arda Galatasaray'ın Bayrampaşa'dan alınışında ben vardım. Çok ufaktı. Galatasaray'da çok daha iyi işler yapacak. Uzun yıllar inşallah hem futbolcu olarak ileride de inşallah teknik ekip olarak Galatasaray'da hizmetlerine devam ettirir. Galatasaray'ın evladıdır, Galatasaraylıdır, canı gönülden Galatasaraylıdır. Bugün de neler yaptığını, bundan önceki maçlarda da son on on beş dakikaya girdiği zaman da oyunu nasıl tuttuğunu hep beraber gördük. E, bütün e, burada bugünkü maçta başta Fatih Hocama ve bütün teknik heyete, bütün futbolcu kardeşlerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Erzurum'a indiğimiz zaman burası çok soğuk demiştim. Erzurum şu anda çok sıcak. Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar.
Başkan, başkan iki hafta öncesine kadar şampiyon ilan ediliyordu ve şu anda liderle arasında
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Galatasaray'ın bir puan var.
Evet, baş, ikinci başkanımız Sayın Abdurrahim Albayrak.
Evet.
Abdurrahman Albayrak söylediği bir gerçek var. Bugün Fatih Terim'in yönetimden istediği o görüşmede bir talebi vardı. Lütfen oyuncuları itibarsızlaştırmayın. Bugün ne kadar haklı çıktığını gördük Fatih Hoca'nın. Feghouli'de, Belhanda'da oyundan çıkıncaya kadar iyi oynadılar. Özellikle ilk yarıda ikisi iyi oynadılar. Yani fiziksel belki performans eksikleri vardı. Ee, yoruldular. Doğru bir şekilde oyundan aldı bu oyuncuları. Ama kabul etmem gerekir ki Galatasaray futbol bir akıl oyunudur. İşte her her rakibe göre bir oyun şekli olabilir. Rakip analizleri doğrudur. Doğru analiz yapmışlar. Galatasaray bu maçı yüksek tempoda geniş alanda oynasaydı kazanamazdı. Doğru bir oyunla önce rakibe bu alanı vermedi.
Ee, yüksek tempo düellosuna Sivas'ta girmedi. Ve Sivas'ta bu Galatasaray pas yaptıkça topun peşinden koştu. Topun peşinden koşmak futbolda çok zordur. Yorucudur ve yıpratır bir oyuncuları. Ama sonuçta Galatasaray üçte üç yaptı bu kriz döneminden sonra. Ee, yani zirvede kaldı. Bence milli takım arasında oyuncuların çoğu milli takıma gitmiyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bir toparlanma süreci olacaktır. Ee, bu özgüven yeniden kazanma, moral adına Galatasaray adına önemli bir galibiyet oldu. Bir de uzun bir aradan sonra bir iki oyuncu değişikliği Sarraçi ve Falcao'nun dışında Galatasaray oyuncu anlamında fabrika ayarlarına sezon başı geri döndü. Kaleci değiştirmişti. İşte dörtlü savunma, Sarraçi yok. Taylan'ı tek oynattılar. Ben her zaman şunu söyleyeyim. Etebo kreatif bir oyuncu değil. Koşan, mücadele eden bir oyuncu. Ancak oynadığı zaman Taylan'ın da rolünü çalıyor. Çok fazla her şeye giriyor. Oyun sıkıştığı anda savunma anlamında destek verebilecek bir oyuncu. Artı dörtlü tekrar buluştu. Arda, Feghouli, Belhanda, Emre Kılınç. Bir tek Falcao önlerinde eksik. Falcao oynasaydı bugün skor çok daha farklı olurdu diye düşünüyorum.
Evet, e, Feyyaz Hocam çok uzun bir aradan sonra Arda, yanılmıyorsam dokuz yıl Galatasaray formasıyla resmi maçta gol attı. E, Bera, e, şey e, Sayın Albayrak da orada ona vurgu yaptı. Kendi evlatları olduğuna devamında. E, Belhanda ve Feghouli uzun zaman